Tarihleri biraz geriye çekip şöyle bir göz atarak başlayalım. Yıllar önce birçok farklı çizgi diziler o zamanlarda yer edinmişti. Tarihler 1997'yi gösterdiğinde Pokemon dalgasıyla başlayan içerik şöleni 1999'da Dijimon ve 2002'de Beyblade ile devam edip gitti. Bu vakitleri yaşayan insanlar eski anılarına gideceklerdir. Bundan eminim. Tasolar, kartlar ve içeriğe bağlı olarak özel bazı içerikler Beyblade gibi birçoğunu bizzat oynadık ve deneyimledik. Sokak başlarında dört bir yanda çocukların baş tacı oluvermişlerdi. Tabii bu harika dalgaların temelleri de öyle pek boş sayılmazdı. Pokemon, Nintendo, Digimon, Bandai ve Beyblade iki Japon stüdyosu olan Madhouse ve Nippon Animedia lisans sahibi Discotek Media imzası taşıyordu. Bu seriler temelde bir manga olarak doğmuş, sonrasında animasyon TV serilerine bu saydığımız firmalara dönüştürülmüş. Dünyanın dört bir yanında ünlü birçok TV kanalı dahil yerel kanallarda bile çokça kez yer almıştı. Şöhretine şöhret katan birçok mükemmel yapımdı. Tabii bu durum Türkiye'deki Japon mangalarına uzak çocuklarda da harika etkiler bırakmıştı. Çünkü farklı olduğu kesindi. Alışılagelmiş çizgi filmlerin çok ötesinde yapımlardı. Çizimleri farklıydı, türleri, animasyonları, karakterleri ve davranışları tamamen farklıydı. Böyle olunca kısa sürede çocukların dikkatini çektiği gibi firmalarında milyon dolar hasılatlar yapmasını sağladı. Mesela Pokemon markası dünyanın en çok satan oyuncak markasını 30,4 milyardan fazla oyun kartı satışıyla geçerek dünyanın en çok satan kart oyunu olmuştu. Ki tasolar ve benzeri şeylerde cabası. Bunlardan ciddi paralar elde edildi. Şimdi bu mangalar konusuna gelelim. Mangalar kısa terim ile Japonya kökenli çizgi romanlar veya grafik görsel sanat içeren romanlardır. Çoğu manga 19. yüzyılın sonlarında Japonya'da geliştirilen bir stile uygun şekilde tasarlanırlar. Manga terimi Japonya'da hem çizgi romanları hem de karikatürleri ifade etmek için kullanılırlar. Japonya'da her yaştan ve her kesimden insan manga okur. Bu ortam çok çeşitli türlerdeki eserleri içerir. Aksiyon, macera, iş ve ticaret, komedi, dedektif, dram, tarihi, korku, gizem, romantizm, bilim kurgu ve fantezi, erotik, hentai ve ecchi, evet, spor ve oyunlar. Epey geniş bir yelpazeye sahiptirler. Ayrıca birçok manga başka dillerde çevrilmiştir ve bu da başka birçok ülkeye kolayca servis etmeyi sağlar. Pekala, Japonya'da manga 2007 yılına kadar yıllık 40,6 milyar yen, yaklaşık 395 milyar ABD doları yayın endüstrisini oluşturuyordu. 2006'da manga kitaplarının satışı toplam kitap satışlarının yaklaşık %27'sini oluşturuyordu ve toplam dergi satışlarının ise %20'sini. Manga endüstrisi dağıtım şirketlerinin mangayı lisanslayıp kendi ana dillerinde yeniden basması ile dünya çapında genişlediler. Pazarlamacılar mangaları öncelikle hedef okuyucu kitlesinin yaşına ve cinsiyetine göre sınıflandırır. Okuyucu kitlesi cinsiyetlerine göre erkeklere şönen ve kızlara şözo denir. Satılan kitap ve dergilerin kendine özgü kapak resimleri vardır ve çoğu kitapçı bunları farklı raflara yerleştirir. Çapraz okuyuculuk nedeniyle tüketicileri demografik verilerle sınırlı değildir. Örneğin erkek okuyucular kadın okuyuculara yönelik bir mangaya veya diziye dahil olabilirler. Japonya'da manga kafeler yani manga kissa'da denilen kiska, kissate'nin kısaltmasındandır. Mangalar eşliğinde insanlar kahve içer, manga okur ve bazen bir gece kalırlar. Ayrıca anlam bütün olarak kissa, kisten de birazcık esinlenmiştir. Bu yüzden mangalar öpücüğü de diyebiliriz. Evet, pekala. Kyoto Uluslararası Manga Müzesi, Japonca yayınlanan manga listeleyen çok büyük bir web sitesine de sahiptir. Evet, özetlediğimiz kadarıyla de mangalar geniş çizgi romanlar misali ama daha kendine has ve çokça geniş bir tür yelpazeye sahip her kesime hitap edebilen bir içerik bütünüdür. Ve bu mangalardan birçok anime türer. Evet, sanırım sıradaki mevzu animeler. Harika ilerliyoruz. Devam. Anime, Japonya'ya özgü manga çizim sanatıyla çizilmiş çizgi film animasyonudur. Tabii bir kısım buna çizgi film dememek için gene de diretse de ki birazcık hakları da var çünkü sanatsal olarak çok farklı. Her neyse devam edelim. Japonya dışında ve İngilizce'de anime, özellikle Japonya'da üretilen animasyonu ifade ederler. İlk ticari Japon animasyonları 1917'ye kadar uzanır. Karakteristik bir sanat tarzı 1960'larda karikatürist Osamu Tezuka'nın yapıtlarıyla ortaya çıktı ve sonraki yıllarda yaygınlaşarak geniş bir yerli izleyici kitlesine ulaştı. Anime televizyon yayınları aracılığıyla doğrudan ev medyasına ve internet üzerinden teatral olarak dağıtılır. Orijinal eserlere ek olarak anime genellikle Japon çizgi romanlarının yani mangaların, hafif romanların veya video oyunlarının uyarlamasıdırlar. Çeşitli geniş kitleleri hedefleyen çok sayıda türe ayrılmıştır. Bir animasyon türü olarak anime, diğer ortamlarda bulunan birçok türü içeren bir sanat biçimidir. Bazen yanlışlıkla bir türün kendisi olarak sınıflandırılabilir. İnsan anime karakterinin vücut orantıları gerçekte insan vücudunun ortalamasını doğru bir şekilde yansıtma eğilimindedir. Başın yüksekliği sanatçı tarafından temel oran birimi olarak kabul edilir. Kafa yükseklikleri değişebilir ancak çoğu anime karakteri yaklaşık 7 ila 8 kafa boyundadır. Anime sanatçıları kafayla karşılaştırıldığında orantısız olarak küçük bir gövdeye sahip süper deforme karakterler üretmek için vücut oranlarında zaman zaman kasıtlı değişiklikler yaparlar. Yaygın bir anime karakter tasarımında en belirgin kısım abartılı göz boyutudur. Animedeki iri gözlü karakterlerin animasyonu orantısız derecede büyük gözlerle çizilen Betty Boop gibi erken dönem animasyon karakterlerinden derinden etkilenen Osamu Tezuka'ya kadar uzanabilir. Animeler genellikle çocuklar, kızlar ve erkeklere göre gruplanır. Yetişkin bir kitleyi hedefleyen çeşitli türler dahil olmak üzere hedef demografiye göre sınıflandırılır. Shoujo ve shounen anime bazen çapraz çekicilik kazanmak amacıyla her iki cinsiyetten çocuklar arasında popüler olan unsurlar içerir. Yetişkin animeleri daha genç izleyicilerin tipik olarak çekici bulabileceği daha yavaş bir tempoya veya daha fazla karmaşıklığa sahip olabilir. Ayrıca çoğunluklu yetişkin temaları ve içerikleri de olabilir. Pornografik öğeler içeren yetişkin anime eserlerinin bir alt kümesi Japonya'da R18 olarak etiketlenir ve uluslararası olarak hentai olarak bilinir. Anime, hentai ve manga pornografisidir. Bir medya türünden çok hentai, seiyoku'nun yani cinsel sapkınlık kısaltması olarak anormal bir cinsel istek veya eğiliminde tanımlanır. Gerçek dışı biçimli karakterler, hikayeler ve benzeri diyebiliriz. Evet, buraya kadar da animeleri tanımladık. Mangalardan çıkıp oradan animelerde biten bir serüven. Şimdi bu Asya dalgası konusunda söylenecek çok fazla şey var. O halde bir yerden başlama vakti. Mangalar başta çok fazla yaygın değildi. Ülkemizde ise daha henüz farklı evrenlerin çizgi romanlarına bile yeni ısınan nesil mangalarla pek uğraşmıyordu. Böyle olunca firmalar bir giriş yolu aradılar. Amaç ilgi çekmek ve ürünü doğru payda pazarlamak olunca en iyi yöntem görsel animasyonlardır. İşte bu sayede Pokemon ve benzeri daha birçok farklı çizgi film ülkelere yayılmaya başladı. Bu gayet normal, hatta birçok yandan farklı içerikleri tanımamızı da sağladı. Ardından ilerleyen senelerde animeler internet alemine çok büyük bir hızla yayıldılar. Pokemon, Dijimon ve Beyblade'den apayrı bir geniş yelpazeye sahip animeler her yerdeydiler. Çeşitliliği ve sürükleyiciliği nedeniyle birçok insan tarafından tercih edildiler. Tabii bu her zaman masum şekilde ilerlemedi. İçeriklerin farklılığı kolay ulaşılabilir internet aleminde olumsuz bir etki de bıraktı. Bu tartışılmaz deformasyon özellikle genç nüfus üzerinde ciddi bir yöne doğru evrilmeye başladı. İnternet ortamında mimlere, oradan cinsel içeriklere, duygusal ve psikolojik bazı enteresan kültürel etkilere kadar sürüp gitti. Şimdi burada bir çizgi çekelim. Beni az çok izleyenler bilirler ki tarafsız yorumlamakta fena sayılmam. Aynı zamanda gözlemciliğim bu zamana kadar çok fazla bir konu üzerinde yanılmadığımı çok kez kanıtladı. Animeler ve manga kültürü geniş bir evren oluşturuyor. Evet, bu doğru. Takip etmek ve bu içerikleri tüketmeyi seçmekte kişisel bir seçim midir? Tabii evet. Peki bu içerikler insanlarda tam anlamıyla kötü bir etki mi bırakıyor? Hayır. Güzel, bu soruları baştan sorup yanıtlayalım ki sonradan yanlış değerlendirilmeyelim, değil mi? Buradan sonra bahsedeceğim şeyler maalesef bu işin çok tatsız yanları ile ilgili olacak. Burada kesinlikle bir günah keçisi gibi vur kırbacı bu animelere yapmayacağım. Amaç bu değil. Ama bakın ne diyeceğim. Her konunun iyi yanı olduğu kadar tatsız yanlarını özellikle dile getirmek zorundayız. Hele ki bu durum kitlesel bir problem haline gelmişse.
Evet, animeler ve mangalar güzel birer sanat harikası. Kendinizi kaybedebileceğiniz müthiş içerikler olabilir. Ancak bu çeşitlilik ve kolay ulaşım göz önüne alındığında zamanımız insanlarının bu konuda ciddi bazı etnik, kültürel ve psikolojik kayıpta yaşadığını göz ardı edemeyiz. Nasıl mı? Gelin açıklayayım. Bu harika içerik havuzu maalesef aynı sosyal ağlar gibi enteresan bir yöne doğru eğrilip gitti. Başta sosyal ağlar da kullanım özgürlüğüne sahip insanların birbiriyle paylaşımlar yapabileceği ortak birer paylaşım alanı olarak doğdular. Kullanıma açık birer web sitesi oradan uygulamaya dönüştüler. Ancak geldiğimiz noktada sosyal ağların nasıl insanları birer içerik tarzanına çevirdiğini, beğeni ve izlenmeler için neler yapabildiğini hepimiz iyi biliyoruz. Bunlar açık açık her gün gözümüzün önünde işte. Alt metindeki anlamı baz alın, bu tip bir konu animeler için de mevcut. Bunları göz ardı etmek imkansız olduğu kadar, yok canım abartma o kadar da göze çarpmıyor eşiğini aşalı epey bir süre oldu sevgili izleyenim. Animeler insan algısında garip bir şeyler yarattı. Olmayan karakterleri gerçekçi kılıp kendilerini bu evrenin içerisinde ve karakterlerine biraz fazla kaptırdılar. Hadi bu konuda net olalım. Eğer sen de bir anime takipçisi ve mangaları okuyan bir insan isen, bu tip bir durumu yaşamayan daha dengeli bir takipçiysen bile bu durumda olan birçok insan olduğunu ve bariz bir deformasyonun olmadığını söyleme bana. Bu çok boş bir inkar olur. Eğer bu konularda bana katılıyorsan devam edelim. İşte bu Asya dalgası ortamı öyle bir sarstı ki özellikle birey olmaya yönelik karakteristik bütünlüğü henüz oturmamış olan insanlarda bir sapmaya neden oldu. Anime karakterleri gibi davranıp onlar gibi tepkiler verip o tarzda olan insanlara karşı da büyük ilgi besleyebilecek aşamadalar. Hatta hatta durun. Ne insanı, cansız objelere bile kendini kaptıran olduğu kadar bazı araştırmalarımca sentetik anime seks oyuncaklarıyla da aşk yaşayan var ve evlenen var. Evet, doğru duydunuz, evlenen var. Vay canına. Evet, neyse. Bakın, bir bireyin kendini bütünlemesi öyle kolay şekilde olmaz. Evet, bunu anlıyorum. Zamanında çocukken ben de birçok şeye özendim. O karakterler gibi davrandım ya da olmak istedim. Ama bu bir süreçten ibaretti ve bu gündelik hayatımda insanlara karşı kendi tutumlarımı sergilememi törpülemedi. Ama bakın, burada konunun kontrolü çok fena kaymış vaziyette. Basitinden bazı sosyal uygulamalarda aktifim. İletişim için birçoğumuzun kullandığı uygulamalar falan işte yani. Bunun dışında sosyal hayatımda da çok kez rastlıyorum. Buralarda bile birçok insanın davranış mekanizmasını, yani tepkileri, ses tonu ve konuşma biçimini, ayrıca kültürel bakış açısını, Japonya'ya olan anlamsız sevda ve özlemi dahil, kültürüne fena halde dahil olması, dilini öğrenmeye çalışması ve benzeri gibi durumlara insanlarda çok kez rastlıyorum. Yıllardır rastlıyorum ve bu insanların sayısı her senede dağ gibi katlanarak arttı. Ayrıca bu durum Asya'ya inanılmaz bir sevda beslemelerine neden oldu. Kore ve benzeri diğer birçok Asya ülkesine de inanılmaz bir sevda duyuyorlar. Bu durum kesinlikle anormal bir hal almış durumda. Bunda ne var ki diyebilirsiniz ama bunda çok şey var, emin olabilirsiniz.
Videolarımda her zaman belirttiğim birçok farklı sosyal problem var. Animeler vesaire ilk kez giriyorum bu konulara. Daha önce ağzımdan çıkmadı. Hep anormal olan normalleşme sözünü ön planda tutarım. Ve bakın bu durum anormal. Evet, anormal normalleşme bambaşka bir kavram olabilir ama bu şeyin anormal olduğu ve normal olmadığı kesin. Normal olan animeleri sevmek. Normal bir şekilde sevmek. Karakterleri bilmek, hikayeleri bilmek ve sevmek. Tabii olabilirdir. Dillere olan bir merakınız varsa dillerini de sevebilirsiniz. Ama bu normal olan izleyici, takipçi kitlesi için olan durumdur. Lakin bahsettiğimiz kesimin arasında bu normal dediğimize uyan pek az insan bulunur. Bu durum dünyayı koca bir Japonya'ya ya da anime manyaklığına evirmeye fena halde yatkın. Pokemon ve benzeri içerikler zamanında senelerce sürdü ancak bir süre esip geçti. Tabii günümüzde tekrar firmalarca bu markanın ölmemesi sağlandığı için belirli bir derinlemesine seven kitlesi hala severek takip eder ama o kadar. Evet, hepsi o. Ama animelerde bu durum insanların birebir ruh hallerine, davranışlarına ve bakış açılarına nüfuz etmiş durumda. Bir de giyimleri var tabii. Fall Guys'ı bilir misiniz? Aha, evet işte o oyunu biliyorsanız harika. İşte tam olarak Fall Guys grafikleriyle hayatı yaşayan bir tayfa var. Son derece rengarenk şekerleme gibi saçları ile anime karakterlerinin binlercesini ezbere sayıp genel kültür sorularında fail veren bir kesim. Yo yo yo, hepsini kastetmiyorum tabii ki, genel kültürü iyi olanlar da vardır. Ama bir kısımdan bahsediyorum. Ay ama çok şekerler gerçekten. Çok renkliler. Şekerleme gibiler. Böyle seve seve vermelik, ısırmalık. Tamam neyse abartmayalım. Lütfen beni yanlış anlamayın. Hepsi öyle demiyorum ama bakın bu dalgalar eğer bizi vurmasaydı muhtemelen bu kadar farklı türden kişilikler olmayacaktınız. Aslında farklılıklar iyi şeylerdir ama buradaki farklılık birazcık rejenere ve enteresan. Yani farklı ama böyle koca bir kitle var. O yüzden çok da farklı sayılmaz. Birbirlerine çok benzeyen bir tayfa. Neyse, gerçekçi olalım ki hiçbir insanoğlu anime dizilerdeki insanlara benzemediği gibi onlar gibi tepkiler vermezler. Yani bu çok garip. Lütfen kendinize gelin. Bir evrene kendini kaptırmanın ne demek olduğunu az çok anlayabilirim ama burada işler çok çok farklı. Burada tüm suç tabii ki animelerde değil ama yaşadığınız hayatlara kendiniz değer katıp kişiliğinizi kendiniz yoğurursunuz. Ve bu aralıkta örnek almanız gereken şeylerin ve size bir şeyler katabilecek olan şeylerin farkında olaraktan kendinize örnek çıkarıp ders almak veya bir şeyler katmak önemlidir. Bu yüzden doğru seçimler yapmalısınız. Örnek alacağınız şeyleri de iyi değerlendirmeniz gerek. Ben tabii burada hayat koçu falan değilim, tırnak içinde altını çizeyim veya herhangi bir şekilde size ders vermeye de çalışmıyorum. Yanlış anlamayın, tamamen tarafsız şekilde değerlendiriyorum. Bu yanlış anlaşılma kısmına çok fazla değindiğimin farkındayım çünkü insanlar bu konuda tarafsız değerlendirmede birazcık afallıyorlar işte. Bu yüzden kendimi sürekli olarak belirtiyorum. Neyse devam edelim. Hayatınızda birçok sorunlar ve problemler yaşadığınızı biliyorum. Lakin Bu animelere dahil olarak bir çıkış kapısı olarak görmeniz olacak iş değil. Günümüz dünyasında birçok insanın psikolojisi iplik ucuna bağlı ve bu iplik o kadar hassas ki basitçe bir yere savrulup oraya dahil olup gitmelerini çok basite indirgiyor. Yani buna kolay manipülasyon mu dersiniz artık, her neyse. Böyle olunca anime veya başka bir durumda kendilerini direkt olarak kaptırıyorlar ki bu durum aslında kendilerinden ciddi ödün vermek demek. Ben tamamen dışarıdan bakan bir gözle şu anda bunları değerlendiriyorum, o yüzden ne demek istediğimi umarım iyi anlıyorsunuzdur. Söyler misiniz, eğer animeler olmasaydı ve bu kadar içine düşmeseydiniz nasıl bir insan olacaktınız? Bakın, bu soruyu bile sorabiliyorsam başlı başına bir düşünmelisiniz. Çünkü belli ki kişisel yapısal bütünlüğünüzü kaybetmiş durumdasınız. Bu gerçekten sen misin? Durum bu kadar kritik değil diyorsan lütfen gözlerini aç ve farkına varmaya başla. Çünkü evet, o kadar kritik. Bu sadece birer içerik tüketmek adı altında değerlendirilmekten çokça sapmış vaziyette. Tüm dünyada koca bir Asya dalgası var. Anime kızları, hentailerle hislerini kaptıran gençler ve bunlara dahil olan kadınlar. Lütfen, bu kesinlikle inkar edilemez bir tablo. Kültürel yapınız ise hiç özünüzde bulunmayan bir ülkeye doğru evriliyor. Aa, durun durun durun. Burada milliyetçilik falan yapmıyorum, aman ha bak. Öyle anlaşılmasın. Evet, Türk ve başka bir etnikten olabilirsin. Bunu tarafsızca söylüyorum yani. Hiç alakası yok. Ayrıca bu dalgadan tek etkilenen ülkemiz değil. Dünya ülkelerinin çoğuna yayılmış vaziyette. Bunu iyi biliyoruz. Japonya'nın birçok bölgesinde sokaklarda dolaşan insanlar bile anime karakterlerine dönmüş durumda. Hatta hentai bel altı içerikler bile genel kabul ediliyor. Ayrıca bu tip içerikleri satmak için ışıltılı dükkanlar da dört bir yanda mevcutlar. Ayrıca hentai gibi cinsel içeriklerden ve konumuzdan bağımsız çıplaklık ve cinselliğin günümüzde çığırından çoktan çıktığını ve günümüz insanlarının bile bunu kendi çıkarına para kazanmak ve ilgi çekmek için kullanmasını konu alan bir videoda yapacağım. Bunu asla atlayamam çünkü aşırı anormal hale gelen bir diğer dev problemimiz de burada. Devam edelim. Yakın sürede Japonya'da güzelce turlamış bir arkadaşımızdan da aldığım habere göre bu iş kültürel olarak orada da çok fena zırtlamış durumda. Kendi kültürünü bile kaybetmeye yönelik bir durum haline almış. Tabii bu durum yeni değil ama gitgide yıllar geçtikçe bu eşik artıyor gibi görünüyor. Her ülkenin insan ve toplum yapısı birbirinden çok farklı işler. Japonya insan topluluğunda ise bir sosyal kültürel iletişim problemi olduğu bariz bir şekilde belli. Ve bu içine kapanıklılık durumu animelerle bir araya gelince biraz karmaşaya neden oluyor. Aslında biraz değil, bayağı bir karmaşaya neden oluyor. Ve bu da kültürel bir deformasyona neden oluyor gibi. En azından benim çıkarımım bu yönde.
Durum böyle olunca da bu anime evrenini bir çıkış noktası olarak ya da bir kaçış noktası olarak görüyorlar. Aslında benzer durumun diğer ülkelerde de benzer şekilde yansımasının nedeni sosyal ve kültürel olarak bazı durumlarda ciddi problemleri animelerin üstlenmesinden kaynaklı olabilir. Ama bu durumu pek sağlıklı bir yöne çekmediği de kesin. Bu durumun bu hale gelmesinin tabii internet ve medyanın harika viral yayılmasını sağlamasının ulaşım kolaylığının da payı büyük. Böyle olmasaydı internet camiasında bu kadar hızlı bir şekilde viral olup da kısa sürede yayılamazdı zaten. Ancak görünen şey ortada. Maalesef geniş bir içerik evreni olan manga ve animeler dünyada bir deformasyon yarattığı gibi Japon dostlarımızın da içinden geçmiş. Belki bu şekilde olacağını kestiremediler. Belki çığ gibi büyüyüp gitti. Kim bilir? Aynı sosyal ağların insanlığı bu kadar bozacağını düşünemedikleri gibi underground bir kültür yarattıkları aşikar. Ancak şunu eklemeli ki Japonya'da sosyal iletişim biraz enteresan olduğu gibi asosyallik derecesi de bir o kadar yüksek. Kusursuz bir ülke olarak görüyorsanız muhtemelen hep iyi yanlarını konu almışsınızdır. Asosyallik tabii yargılanamaz ki ülkemizde de epey yaygınlaştı. Ancak bu konuda animeler gibi kendi içinde ayrılıyor. Asosyal bireylerin bir kısmı maalesef bir yere bağlanma ve kendilerini bir şeye hızlıca kaptırmaya daha meyilliler. Ben buna tutunacak bir dal aramak diyorum. Hem ruhani hem de psikolojik yönden genel bir eğilim diyebiliriz. Bu sayede uygunsuz içerikler, davranışlar ve tutumlar daha çok gözlenir oluyorlar. Özellikle bunu ifade edecekleri bir anime kültürü varsa. Yani bir nevi inanç biçimi gibi herkes bu durumu kendi çıkarına kullanıp kafasına göre bir şeyler ekleyip kitlelere ulaşabiliyor. Bunu bir nevi bir içerik zehirine dönüştürmüş durumdalar. Evet, buraya kadar konuştuklarımız yeter. Buraya kadar söylediklerim animeleri karalamak veya kitlelere karşı herhangi bir şekilde söz söylemek değildi. Benim bir derdim yok veya karalamakla da uğraşacak bir insan değilim, umurumda da değil. Sadece bunların farkında olmanız ve durumu bir daha değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden farklı bir çerçeveden bakmanızı sağlayıp bakın bu tür yanları da var, bunlar da var demek istediğim için bunca şeyi sıraladım. Sonra o animelere laf ediyor falan veya herhangi bir şekilde kitleleri suçluyor olmasın. Böyle bir derdim yok zaten. Ama bu durum çok can sıkıcı bir hal aldığı gibi aynı zamanda gözlemlediğim şeyler artık bana tak dedirtti. Yani taştım, burama geldi. Her neyse işte nasıl tabir ederseniz. Evet. Belirtiyorum çünkü yanlış değerlendirmelere harcayacak ne vaktim ne de böyle bir şeyin olmasını isterim ki gerek yok. Son olarak İnsan kendi kişiliğini belirleyen, doğruları ve yanlışları tartıp belirli bir düzlemde tutunabilen harika varlıklardır. Öyleyiz. Hayatımızda birçok olumsuzluklar olur ki bu videoyu yapmadan önce bir ayım kayıplarla ve kötü bulutlarla geçti. Kendinize bu hayatta katabileceğiniz çok fazla şey var. Yeni içerikler tüketin, gene sevin, vakit geçirin, hayal gücünüzü genişletin. Buna yönelik her şey güzeldir. Unutmayın ki hayalleriniz geleceğinizi şekillendirir.
Bu şekli sağlıklı şekilde yapılandırmak sizin elinizde. Hayalleriniz ve adımlarınız kişiliğinizi esir etmesin. Yolunuzu bir başka etmenlerin çizmesine hiç ihtiyacınız yok. Her şey sizde biter. Sevgiyle kal.